yirmi birinci Lema İhlas Risalesi'ni okuyoruz. İhlas Risalesi Üstad Bediüzzaman'ın kendi adına ortaya koyduğu yolun temellerini değerlendiren bir risale. Biz bu risalede düsturları, prensipleri, yol haritasını okumuştuk. En sonda bu yolun önündeki engelleri, hizmet etmek isteyen insanların karşısına çıkacak insi ve cinni şeytanların ortaya koyacakları engelleri, problemleri, yol problemlerini değerlendiriyorduk. Bu konuda Hücumat Site'ye Üstad kendisi atfetmişti bizzat. Biz de Hücumat Site'ye gittik ve Hücumat Site'de değişik başlıklar üzerine konunun anlatıldığını gördük ve korku üzerine durmuştuk. Bu hafta inşallah tamah konusunu değerlendireceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli Raindrops T V seyircileri, İhlas Risalesi'ni okuyoruz. Sonuna geldik. Artık İhlas Risalesi'nin sonunda Üstad İhlas Risalesi'nden önce telif ettiği başka bir risaleye atıfta bulundu. O risalede de İhlas'ın önündeki engeller, daha doğrusu bizim anladığımız, okuduğumuz perspektiften baktığımızda İhlas'la hizmetin önündeki, İhlas'la hizmet etmek için karşısına çıkan problemleri değerlendirdiği bir risaledik. yirmi dokuzuncu mektubun altıncı kısmını, altıncı risalesini. Şimdi Üstad'ın oraya gönderme metnini okuyarak kaldığımız yerden devam edelim. Diyor ki Üstad yirmi zamanın sonunda üçüncü mani, yani İhlas kıran riyaya sevkiden bir kısım manilerden üçüncüsü korku ve tamahtır. Bu mani diğer bir kısım manilerle beraber Hücumat-ı de tamamıyla izah edildiğinden ona havale edip Cenab-ı Erhamür Rahim'inden bütün Esma-i Hüsna'sını şefaat yapıp niyaz ediyoruz ki bizleri ihlası tamma muvaffak eylesin. Amin. Evet, Üstad bize Hücumat-ı gidin dedi. Hücumat-ı nedir? Hücumat-ı de Üstad'ın İhlas dersinden önce derlediği, yazdığı bir risale. Orada Üstad Kur'an'a hizmet edecek insanların yoluna çıkacak bir takım problemleri, bir takım engelleri hem insi hem de cinni şeytanların, insandan ve cinden şeytanların, özellikle o dönemdeki nur talebelerin veya her dönemdeki dini hizmet edecek insanların karşısına çıkardıkları, onlara engel yaptıkları bir takım meseleleri değerlendirdi ki bunlar insanın iyi bir insan olması, iyi bir Müslüman olmasının önündeki engellerdir aynı zamanda. Ve bunun geçen haftalarda değerlendirdiğimiz üzere bunlar üstadın ilk başta gördüğü, en temel olarak gördüğü, bizzat yaşadığı, kendi şahsi olarak karşı karşıya geldiği şeylerdir. Ve buradaki altı rakamı mutlak sınırlandırmak için değil, saymak içindir. Bir örnek vermek için. Örneklerdir bunlar. Yoksa bu altı, altmışı, altmış da yapabilirsiniz altıyı. altı, altmış farklı olabilir. Alt da ayırabilirsiniz. Mesela ama burada o yıllarda, üstadın yaşadığı bin dokuz yüz otuzlu yıllarda hizmet etmek isteyen insanların karşısına çıkan engeller, bu engellere karşı üstadın ortaya koyduğu çözüm önerileriydi. Ve birincisi hubbucah dendi. Hubbucahı İhlas Risalesi'nin içerisinde değerlendirmiştik. İkincisi korku dedi. Korkuyu geçen hafta değerlendirdik. İnşallah bugün üçüncü maniye, üçüncü desiseye, şeytanların İnsi ve cinni şeytanların insanlar hizmetten engellemek, uzak tutmak için kullandıkları üçüncü argümana de- değineceğiz. Bugün üçüncü argümanı okuyoruz ve diyor ki Üstad üçüncü desteği şeytaniye. Bu bir desteğidir, bir plandır, bir yoldan çıkarma gayretidir. Şeytanca yap bir iştir. Üçüncü desteği şeytaniye. Diyor ki tamah yüzünden çoklarını avlıyorlar. Kur'an-ı Hakîm'in ayat-ı beyinatından istifaza ettiğimiz kat'i bürhanlarla çok risalelerde ispat etmişiz ki meşru rızık, iktidar ve ihtiyar derecesine göre değil, belki belli ki tam aksine bilakis acz ve iftikar nispetinde geliyor. Bu hakikati gösteren hadsiz işaretler, emareler, deliller vardır ez cümle diyor. Şimdi burada konuyu biraz açarken şöyle diyeceğiz. Üstad tamah diye bir hakikati ortaya koydu. Ki daha önce de söylediğimiz bir şey vardı. Bunu her zaman hatırlatıyoruz. Üstad yirminci yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda bir anda ortaya çıkmış, ağaç kolundan çıkmış birisi değil. Bir geçmişi var, bir birikim var. Ulema zincirinin bir halkası. Nasıl İmam Gazali bulunduğu dönemde ilmi insana sunmuş, bir hakikati ortaya koymuşsa, İmam Rabbani, farklı alimler ilim temelli, ilmiyle insanı aydınlatmışlarsa, Üstad Bediüzzaman da aynı şekilde onların okuyarak, onlardan bilgi, bilgi elde ederek, o kültüre sahip olarak ve bu asrın, içinde bulunduğu asrın, on dokuzuncu asrın, yirminci asrın ihtiyaçlarını karşılama adına bir takım bilgiler, bir takım teoriler, bir takım teklifler ortaya atmış ve bunları da temellendirmiştir. Burada tamah meselesi üstadın geçmişten beri anlatılan şeylere eklediği bazı şeylerin içinde bulunduğu bir hakikattir. Tamah nedir o zaman? Tamah aslında insanın, bütün insanlarda olan bir duygudur. İstemektir, istektir. Normal kelime anlamı insan istemesi, arzulaması manasına geliyor. Tamah. Fakat tamah dini literatürde, ahlak kitaplarında biraz daha hususi mana kazanmış. Normal isteme ötesinde bir isteme. Nedir o? İnsanın elinde olanlara razı olmayıp, kendinde olanlara razı olmayıp daha fazlasını istemesi. Ve özellikle de ahlak kitaplarına baktığımızda başka birisinin elinde olana sahip çıkma gayreti. Başka birisinin elindekine sahip çıkma gayreti. Ve burada esas istemek normaldir, doğaldır. İnsan ister ve başkasının elindekini isteyebilir. Hatta başkasının elinde bir şey varsa gider ücretini öder, alabilir. Bu normaldir. Fakat insan tamah duygusu hakim olduğunda o elde etmek istediği şeyi elde ederken hiçbir ölçüsü kalmıyor. Ben bunu nasıl elde ederim? Nedir mesela? Ahlak ölçüsü kalmıyor. Çalma, çırpma, gasp etme gücü varsa farklı şekillere tamahın kuvvetine göre farklı şeyler yapıyor insan. Ve değer kalmıyor ortada. Tamah olan insanın değeri kalmıyor. Ki şöyle bir sözü var Esmai'nin. Der ki bir insan köle bile olsa eğer tamah yoksa, kanaatkarsa onu hür sayabilirsiniz. Ama bir hür tamahkarsa, tamahkarsa, elindekine razı etmiyor, razı olmuyorsa, başkasının elindekine bakıyorsa ve aç gözle doymuyorsa onu köleler sınıfına katabilirsiniz.
İnsan kanaatkarsa hür gibidir, köle bile olsa. Fakat hür bile olsa tamahın esiri olmuşsa artık onu köle gibi düşünebilirsiniz diyor. Evet, gerçekten öyledir. Tamah pek çok yiğidi zelil hale getirir, yiğitliğini ortadan kaldırır, değerlerini ortadan kaldırır tamah varsa. O yüzden tamah gerçekten dikkat edilmesi gereken önemli bir duygudur insanda. Fakat e, diğer duygular gibi tamah insana normal, doğal bir duygudur. İnsan isteyecek. Neyi isteyecek mesela? İnsan sonsuz bir hayat isteyecek. İster zaten. Sonsuz bir hayatı isteyecek. Sonsuz bir hayatta saadeti, mutluluğu isteyecek. Cenneti isteyecek. Cenab-ı Hakk'ı görmeyi isteyecek. Bu istekler olacak insanda. Bunlara tamah gösterecek. İyi şeyler yapma konusunda, iyi şeyler artırma konusunda bir tamah isteği olacak. Fakat genelde tamah dediğimiz zaman menfi bir duygu, ölçüsüz bir şekilde, açgözlü şekilde belli şey isteme manası geliyor. Tabii ki tamahda dikkatimi çeken bir şey var. Her kavramda olduğu gibi bir kavramı daha iyi anlama adına biz o kavramın yakın kelimelerini, yakın kavramlarını ve onun dışında zıt kavramlarını, aksi durumları dikkate aldığımızda daha iyi anlayacağız. Tamah dediğimizde hemen aklımıza tamahın tam zıttı, aksi olan kanaat geliyor. Kanaatkarlık. Kanaat nedir? İnsanın elindekine razı olmasıdır. Tamah da tam zıttı. İnsanın elindekine razı olması ne demektir? İnsanın elindeki sahip olduğu mala, mülke razı olması, daha fazlasını istese bile bu isteğini meşru olmayan yollarla hayata geçirmeye çalışmamasıdır. İnsan daha çok mal isteyebilir, daha çok evlat isteyebilir, daha çok herhangi bir şey isteyebilir. Fakat bunu isterken ölçülerden sapmaması ve kendi değerlerini ücret olarak satmaması, vermemesi gerekiyor. Değerlerini, temel değerlerini, özellikle dini değerlerini ücret olarak vermesi gerekiyor. Elindekine razı olmak, kanaat bu demektir. İnsan kanaatkarsa pek çok şey elde eder. Elde ettiklerinin üzerine yeni şeyler ekler. Fakat hırs da isterse ki hemen burada hırsı da ekleyeceğiz ki hırs da tamahın kardeşi veya tamah duygusunun içinde değerlendirilebilecek bir kavramdır ve kanaatin bir yönüyle zıttıdır. Hırs. İnsanda hırs vardır. Hırs doğaldır. İnsan hırslı olabilir. Fakat bizim burada değerlendirmeye çalıştığımız mesele bu hırsın hak yolda kullanılması, ölçüsüz bir şekilde kullanılmaması, farklı yere gitmemesi. Mesela Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda hırs konusunda Allahu Teala Efendimiz anlatırken Efendimizin hırslı olduğunu söyler. Ama hangi konuda? Burası önemli. Şudur, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin iyi yaşamasına, onların başına bir şey gelmemesine, canlarının sıkılmamasına, bir şey kaybetmemelerine, dünyada ve ahirette kaybetmemeleri konusunda ciddi bir hırsı vardır. Gerçekten Efendimiz ümmetine karşı çok hırslıdır. Onların iyi olmasını ister. Bu konuda hırsı vardır ve bunu iyi olması için de gayret gösterir. Çünkü hırs dediğimiz zaman sadece bir duygu olarak kalmıyor. Hayatta dönüşümleri, hayatta görünümleri oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında müminlerin daha iyi olması konusunda, Onlara karşı ciddi bir haris olduğunu görüyoruz ayet-i kerime ifadesiyle. Ve onun dışında Kur'an-ı Kerim'de insanlara karşı başka, insanların tavırlarına karşı yapılan hırs kökünden kelimeleri görüyoruz. Bu, bu anlamda hırs gerçekten değerli bir şeydir. Fakat hırs eğer yönünü değiştirirse, mala, mülke, dünyalık bir şeye karşı olursa hırs, mesela benim bir arabam var bir tane daha olsun, bir evim var bir tane daha olsun veyahut da bir şeyim var biraz daha olsun diye bir hırs olursa insanda, o hırs insanda artık kendi değerini bırakmaz ve insana hakim olur ve diğer duygular gibi hakim olursa o duygu insana bütün değerlerini alt üst eder. Bunu hep değerlendirmeye çalışıyoruz. Duygular insanda ön plana çıktığında akıl mantık geriye kalıyor. Mesela hırs insanda çok ön plana çıkarsa çok akıllı bir insandır. Fakat hırs bastırdığı, hırs tesirini aldığı, kontrolünü aldığı anda çok akıllı insan o aklını kullanmaz. Sanki aklı yok gibi, bir çocuk gibi değerlendirir akli meleke açısından. Çünkü hırs onun duygularının etkisi altına almıştır. Mesela öfke. Çok akıllı bir insan, hepimiz yaşamışızdır. Öfkelendiğimiz zaman akıllı kararlar veremeyiz. Akıllı karar vermek için duyguların hakimiyetinden kurtulmak gerekiyor. Özgürlük aynı zamanda insanın kötü duygularından veya duyguların kötü bir şekilde kendisine hakim olmasından özgür olmasıdır. Sadece işte dışarıdaki bir ceberut iraden veya sözünü ifade edemek korkusundan, kanunların olduğu yerde bu tür özgürlük değildir. Bu özgürlüğün temelidir. Fakat bunun yanında özgürlüğün tamamının olduğu yerde bir özgürlük de insanın kendi iç duygularından, duyularından, hislerinden, şehvetlerinden, arzularından da özgür olması lazım ki ortaya güzel bir değer olsun. O zaman nedir? Tamah ve diğer duygular insanı baskılarsa, baskıladığı zaman insanın akli mantıki değerleri, dini değerleri, dini değer dediğimiz benim için her şey hayatımı bile, bile veririm dediği değerler tamah duygusunun, hırs duygusunun, korku duygusunun ve benzeri duyguların baskısı altında ikinci plana düşüyor. Hatta üçüncü, dördüncü sıraya bile düşebiliyor. O zaman biz ne diyoruz? İnsan bir ölçüde arzulu olacak, istekli olacak. Çünkü isteği öldürürseniz zaten bir şey yapamaz. İnsan istemesi gerekir. Fakat bu istek ölçüsüz olmayacak. Kanaatkar olacak, elindekine razı olacak, açgözlü olmayacak. Bu konuda kendi değerlerini ayaklar altına almayacak. Üç kuruş daha kazanmak için imani değerlerini, insani değerlerini ayak altından alan insanlar çok bir şey kazanamazlar. Ve biz tamağı konuşuyoruz. Tamağı konuşurken kanaati ve hırsı da değerlendirmek gerekiyor. Çünkü temeli odur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın bu durumunu anlatırken farklı hadisler vardır. Hem de çok fazla hadis vardır bu konuda. En çok dikkat çekenlerden birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki insanoğlu çok kanaatkar değildir, hırslıdır.
Bunu anlatırken buyurur ki normal bir insanın, normal bir insanın, akli, dini değerlere hakim olmayan bir insana bir vadi dolusu altın verilse, yani bir vadi dolusu altını olsa, bir vadi dolusu bu çokluğu ifade eder. Siz bunu mesela hesabında şu kadar dolar, şu kadar lira olsa diyebilirsiniz. Yani çokluk adına ne geliyorsa aklınıza, şu kadar bir vadi dolusu altın olsa, hayalde canlandırabiliriz bir vadiyi, yani bir vadi dolusu altın olsa razı olmaz. Bir tane daha olsun, bir vadi daha olsun ister. Bir tane daha olsa ikinci, bir üçüncüyü ister. Ve peşinden buyurur ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanın gözünü ancak toprak doyurur. Gözünü derken biz göz diyoruz. Arap kültürüne göre o ağız deniyor orada. Ağzını toprak doldurur. Türkçe'de gözünü toprak doldurur ifadesi bu açıdan çok nettir. Ve gerçekten hırs bu yönüyle insanı baş aşağı eden, yapacağı işlerden alıkoyan ve bazen yapmayacağı işleri insana yaptıran bir duygudur. Bunun altında, bunun tem- yukarısında temelde tamah vardır. Tamah olan insan hırslı olur, kanaatkar olmaz ve bu şekilde mesela cimri olur, farklı farklı duyguları olur. Bunlar birbiriyle alakalı kavramlardır ve şunu görüyoruz hayatta: kötü duygular, kötü hisler, kötü kabiliyet, kötü ahlak özellikleri, karakterler tek başına değillerdir. Bunlar birbirine hep destek olurlar. Hırs, öfkeye, öfke başka bir duyguya, korkuya, bütün bunlar birbirine destek olan, birbirini besleyen duygulardır. O zaman bütün bunlara karşı, bütün bunların esiri olmamak için, bütün bunlara hakim olmak için insan güzel duyguları, karakterleri, değerleri beslemesi, zenginleştirmesi gerekir. Burada hemen bir hikayemsi bir şey anlatmak istiyorum. Şehirde doğmuş, şehirde büyümeye başlamış bir çocuk bir köye dedesinin yanına gidiyor. Yani şehirde, apartmanda, dört duvar arasında yaşamış, köye gidiyor. Köyde tabii alan geniş. Çocuk bir müddet koşuyor, oynuyor, serbest, kimse dur, yapma, gitme demiyor çocuğa tabii ki köy olduğu için. Bir müddet duruyor, geliyor önünde, bakıyor ki evin önünde iki tane köpek var. İki köpek, bir siyah bir beyaz köpek. Ve bu köpekler devamlı birbirine dalaşıyorlar, kavga yapıyorlar gibi görüyor. Çok fazla bilmediği için öyle bir ortamı. Ve bir müddet sonra dedesi geliyor. Dede diyor, bizim evi diyor tek bir köpek bekleyebilir. Sizin evi tek bir köpek bekleyebilir. Burada diyor iki tane köpek var. Niye diyor? Niye birisi beyaz birisi siyah? Çocuklar bilirsiniz özellikle belli yaşta çok soru sorarlar. Onlara cevap vermek lazım. Niye bunlar devamlı kavga ediyor? Ne oluyor falan diye soruyor. Bir sürü soru peş peşe. Dede diyor ki evladım haklısın. Bizim evi bir köpek bekleyebilir. Ama bunlar sadece benim için iki bekçi köpeği değil. Bunlar iki sembol aynı zamanda. Neyin sembolü dede? Evladım bu iki köpek benim için bizim iç dünyamızda, kalbimizde, gönlümüzde, bir de dış dünyada, toplumda olan bir mücadelenin sembolü.
Nedir o mücadele? Bizim iç dünyamızda, gönlümüzde, duygularımızda iyi ile kötü hep bu iki köpek gibi kavga yaparlar. İyi ile kötü, beyazla siyah, hırsla kanaat, bunlar birbirine devamlı kavga yaparlar. Ben bu iki köpe- köpeğe bakarak aynı zamanda bu duyguyu da dengelemeye çalışıyorum. Aynı şekilde toplum da böyle. Toplumda da iyi ile kötü hep mücadele halindedir. Hep böyle çatışma, tartışma, kavga halindedir. Çocuk artık son sorusunu soruyor. Dede diyor, eğer bir yerde kavga varsa, bir yerde mücadele varsa mutlaka birisinin kazanması gerekir. Sence hangisi kazanır? Siyah köpek mi kazanır, beyaz köpek mi kazanır? Dedesi cevap veriyor. Evladım diyor, ben hangisini daha iyi beslersem o kazanır. Evet, ben hangisini daha iyi beslersem o kazanır diyor dede. Biz de diyoruz ki biz hangisini daha iyi beslersek, içimizdeki iyi duyguları, kanaati, güzellikleri beslersek, zenginleştirirsek o kazanacak. Onu değil de hırsı, öfkeyi, gazabı, tamahı beslersek tamah kazanacak, biz kaybedeceğiz. Tabii burada hemen şunu da vurgulamak gerekiyor. Bizim iyi duygularımızın beslenmeye ihtiyacı var. Fakat kötü duygular zaten her yerden besleniyor. Öfkeyi besleyen çok şey var. Tamahı besleyen çok şey var. Hırsı besleyen çok şey var. Fakat iyi duygular bizim üzerinde çalışmamız gerekiyor, beslememiz gerekiyor. Evet, biz inşallah iyi duygularımızı besleyeceğiz, zenginleştireceğiz, geliştireceğiz ki kötü duygular veyahut da engeller hizmet ederken bize engel olmasın. Ki burada hemen biraz daha geriye dönüp şunu söyleyeceğim. Burada anlattığımız şeyler genel ahlaki ölçülerin içinde olsa bile, ahlak kitaplarında anlatılan konular olsa bile bizim burada esas meselemiz ahlaki anlamda hırs, ahlaki anlamda tamahdan daha öte bir şey. O var zaten, o elde var bir. Fakat biz burada üzerine durmaya çalıştığımız şey hizmet. Bu duygular özellikle Üstad Bediüzzaman ortaya koyduğu nur hizmetinde temel şeylerdir. Ve Üstad diyor ki bu duygular insanın önünde hizmet ederken onu engelleyen, ona mani olan, onun dünyasını alt üst eden duygulardır. O zaman her bir nur talebesi veyahut da üstadı rehber kabul eden herkes, üstad doğru şeyler söylüyor, anlattığı şeyler yerinde diyen herkes, illaki belli bir nur grubun içinde olmayabilir, belli bir cemaat içinde olmayabilir, fakat üstadı güzel bulan her insan bu duygulara karşı dikkat etmelidir. Bu duygular insanın yapacağı her türlü müsbet faaliyetin önünde karşı engel olarak çıkacaktır. Zaten iç dünyasında kötü duygular, insanda biraz meyil var kötüye karşı. Ve bunun yanında toplumlarda, arkadaş çevresinde, bazı devletlerde, bazı bölgelerde, bazı yerlerde dışarıdan da kötü duygular besleniyor. Ve insanın iyiye karşı, iyiye yönelmesinin önünde engel oluyorlar. Ve tamah olan insanların bu şekilde tamahını ciddi bir şekilde kullanıyor, değerlendiriyorlar. Tamah insana çok hayati bir duygudur ve insan arzu eder, bekler. Fakat bu arzu ve bekle meşru sınırlar içerisinde olmalı ve dini değerleri ayaklar altına almayacak şekilde olmalıdır. Ve hadisi hatırlayalım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az önce bir tane söylemiştim. İnsan bir vadi dolusu olsa, altını olsa ikincisini ister. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki insan yaşlandıkça insanda yaşlanmayan iki duygu vardır. Birisi tûl-i emel, yani Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşama arzusu, tevehhüm ebediyet, bir de ömrünü değerlen mal hırsı insanda yaşlanmaz, genç kalır. Ve bunun yanında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadislerinde tamah, hırs ve öfkeyi anlatırken, hırs, öfke derken hırsla irtibatlı bir öfkeden bahsediyorum. Anlatırken buyurur ki iki aç kurdun bir koyun sürüsüne dalmasından daha tehlikeli bir şey vardı insanın dini hayatında. O da nedir? Hırstır. Hırs, kanaatsizliktir. Ve şunu görürüz bu konuda. Koyunlara kurtlar saldırdığında sadece aç oldukları için yapmazlar bunu. Mesela kurt ne kadar aç olursa olsun en fazla taş çatlasa iki koyun yiyebilir. Ama o girer kurt koyun sürüsüne üç beş kaç tane parçalayabiliyorsa. O nedir? Çünkü ona bir ayrıca tabii bu duygularını bilemiyoruz. Onda bir de hırs vardır. Şu öfke vardır. Yani yansıyan şeyden hareket ediyorum. Bu yansımadan dolayı önüne gelen koyunu öldürür, parçalar. Yani ihtiyacı olan şey olsaydı, hani bu da normal değildir çünkü koyunların yeri bellidir. Bir tane koyun alsa kaçsa çok fazla büyütmeyiz. Ama kaç tane koyunu öldürür çünkü e, o öyle bir duyguyla, öyle bir hırsla koyunlar sürüsüne dalmıştır. İşte insandaki hırs, mal sevgisi de dini hayatına bu şekilde dokunur, saldırır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dini hayatımızın yerinde olması, sağlam bir şekilde devam etmesi için bu hırs duygusunu, öfke duygusunu, gazap duygusunu ve diğer duyguları kontrol altına almamız, o duyguların esiri olmamamız gerekiyor. O duyguları yönlendirebilmemiz gerekiyor. Akli, mantıki değerleri hayatımıza rehber yapmamız gerekiyor. Tamah konusu gerçekten Risale-i Nur Külliyatında ve diğer üstadın kaynakları da diyebileceğim aynı zamanda İslam kültürünün ulemasında ciddi bir şekilde hadislerde, ayetlerde bir, ciddi bir şekilde ele alınmıştır. İmam Gazali de tamah önemli bir yer ayırır Risalesinde, e, İhya Ulumuddin'inde. Biz bir de tamah gelin Hoca Efendi'nin ifadeleriyle bugünkü sohbeti sona erdirelim. Diyor ki Hoca Efendi Ölçü Yoldaki Işıklar'da, tamah aslanı fare yapan bir kapandır. Düşen kurtulamaz onun elinde. Aslanı fare yapan bir kapandır tamah. Başka bir ifade şöyle. Tamah en zorlu yiğitlerin bile sırtını yere getiren bir gulyabanidir. Ve der ki Hoca Efendi, tamahkarlık insanın boynunda bir esaret tasmasıdır. Hani Üstad korkuyu gem olarak kullanmıştı. Burada tamah da Hoca Efendi bir tasma gibi insanı başka yere sevk etmek, hayatını yönelmek için kullanılan bir tasma gibi değerlendiriyor tamahı. Tamahı çok olanlar o tamahın esiri oluyorlar. Ve son bir cümleyle Hoca Efendi'den bağlayalım. Diyor ki Hoca Efendi, insan meftun olduğu şeyin kollarında can verir. Değerlerini ayaklar altına alır. Benim değerlerim vardır ama bir de tamahım varsa Bir de başka duygularım varsa o değerlerim artık benim olmaz. O değerlerimi korumakta zorlanırım. Eğer ben kendi o menfi duygularıma, insana farklı daha güzel şeyler istemesi için verilen, güzel şeyler için verilen o duygulara hakim olamazsam, onları kontrol edemezsem o duygular benim değerlerimi, dini değerlerimi, yapacağım hizmetleri ciddi bir şekilde engeller ve bana yapmayacağım şeyleri yaptırır. Biz bugün tamahı değerlendirmeye çalıştık. İnşallah bundan sonra bir başka engel olan, bir başka virüs olan, bir başka problem olan, bir başka hastalık olan temperverliği, tembelliği değerlendireceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.